Kanunu ile ilgili en güncel bilgilerin yer aldığı Rega Hukuk kanalında hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kıdem tazminatı nedir? Nasıl hesaplanır? Koşulları nelerdir? Tavanı iki bin yirmi iki yılı için kıdem tazminatı tavanı ne kadardır ve bir işçinin alabileceği bir yıl için maksimum kıdem tazminatı tutarı ne kadardır? Zaman aşımı ve gecikme faizi ile ilgili tüm detaylı bilgilere bu videoda ulaşabilirsiniz. Videonun sonunda bir işçinin örnek olarak almış olduğu ücret ve diğer, diğer sosyal haklar açısından ne kadar kıdem tazminatı alabileceğine ilişkin bir örnek hesaplamamız da mevcuttur. Şimdi kısaca bir işçinin kıdem tazminatını alabilmesi için gerekli şartlara birlikte bakalım. Her şeyden önce temelde iki koşulumuz bulunmaktadır. Birincisi, kanundaki belirli fesih halleriyle iş sözleşmesinin sona ermesi ve işçinin en az bir yıldır çalışıyor olması gerekir. Kıdem tazminatının temelinde bu iki madde vardır. Şimdi bu iki maddeyi detaylı olarak incelersek, bir. Belirli fesih halleriyle sona ermenin koşulları nelerdir? Birlikte bakalım. Öncelikle bildiğiniz üzere iş sözleşmesi ya işçi tarafından ya da işveren tarafından sona erdirilebilir. İşçinin kıdem tazminatına hak kazanabilmesi için dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun yirmi beşinci maddesinin ikinci bendine göre burada gösterilen sebeplerle işveren tarafından iş sözleşmesinin feshedilmemesi gerekir. Bunlar nedir diye şöyle ufak bir şekilde baktığımızda ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan hallerden dolayı işverenin işçisinin iş sözleşmesini sona erdirmesidir. Burada yazılı sebeplerle iş sözleşmeniz sona ererse kıdem tazminatına hak kazanamazsınız veya işçi kıdem tazminatına hak kazanamaz. Dolayısıyla feshin bu sebepler dışında bir sebeple yapılmış olması gerekir. Diğer bir koşula baktığımızda işçi tarafından iş sözleşmesi sona erdirilebilir. Burada işçinin bazı durumlarda haklı nedenle fesih hakkı vardır. Bunlar nedir diye şöyle kısaca bakarsak bunu yine İş Kanunu'nun dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesinde görebilirsiniz. Sağlık sebepleriyle feshedilebilir. İşçi, işverenin ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan halleri nedeniyle iş sözleşmesini feshedebilir ve zorlayıcı sebeplerle, ki bu da kanunda bir haftadan uzun süre ile işin durmasını gerektirecek bir zorlayıcı sebep varsa işçinin iş sözleşmesini feshedebileceği belirtilmektedir. Bu durumlarda işçi iş sözleşmesini feshederse kıdem tazminatına hak kazanabilir. Şimdi gelin diğer konulara ayrı ayrı birlikte bakalım. bir. Muvazzaf askerlik nedeniyle eğer işçinin askerlik görevi, askerlik vazifesi geldiyse ve işçinin askere gitmesi gerekiyorsa bu durumda işçi iş, işverenine askerlik şubesinden aldığı celp kağıdı ile başvurduğunda işverenin mutlaka kıdem tazminatını ödemesi gerekir. Şimdi burada aklımıza çeşitli sorular gelebilir. bir. Diyelim ki celp dönemi uzadı. Yani işçi normalde bu ilk gelecek celpte askere gitmeyi düşünüyordu. Bunu da işverene bildirdi. Ancak gerek kendi isteği ile gerekse de zorunlu nedenlerle celp dönemi uzadı. Bu durumda ne olacak diye bir soru akla gelebilir ki bu daha önce gündem olmuş ve Yargıtay bununla ilgili çeşitli kararlar vermiştir. Celp süresinin uzaması ile ilgili net olarak hiç kimse bir tarih söyleyemez ama ben size iki Yargıtay kararından örnek verebilirim. Birincisi, askerlik celp döneminin ertelenmesinin dört ayı aşmasını Yargıtay haklı sebep kabul etmemiş. Dolayısıyla dört aydan uzun bir süreyle celp döneminin ertelenmesi nedeniyle işçinin kıdem tazminatına hak kazanamayacağına karar vermiştir. Ama bir başka olayda da iki ay on gün sonra işçinin askere gitmesi de e, Yargıtay kıdem tazminatına hak kazanacak şekilde makul bir süre olarak kabul etmiştir. Yine burada bedelli askerlik sorusu gündeme gelebilir. Bedelli askerlik için başvuran işçi de kıdem tazminatına hak kazanabilecektir. Yargıtay'ın bu yönde kararları mevcuttur. Bir diğer konumuz yaşlılık, emeklilik veya malüllük aylığı yahut toptan ödeme almak amacıyla. Burada tabii önemli olan husus şudur. Bu yaşlılık veya emeklilik veya toptan aylığı verecek kurumun kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulan bir kurum ya da sandık olması gerekir. Burada işçinin kıdem tazminatına hak kazanabilmesi için öncelikle S G K'ya başvurup bu, e, bunları hak ettiğine ilişkin bir belge alıp işverene dilekçeyle bu belgeyi de ek yaparak dilekçeyle başvurması gerekir. Bu durumda işçi kıdem tazminatına en az bir yıldır çalışıyor olmak şartıyla hak kazanabilecektir. E, bu arada e, yine emeklilik dışında, emeklilik için yaş dışındaki sigortalılık süresi ve prim ödeme gün sayısını dolduranlarla ilgili bir durum var. Burada şu tarih önemli. İlk defa sigortalılık sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce olanlar için on beş yıl prim ödeme gün sayısı olaraksa üç bin altı yüz gün dolduranlar kıdem tazminatına işverene başvurmak şartıyla hak kazanırlar. Bunda da öncelikle önce S G K'dan bir yazı alınıp o yazıyla işverene başvurulması gerekir. Bu yazıyla işverene başvurulduğunda işçi kıdem tazminatına hak kazanacak şekilde iş sözleşmesini sona erdirebilecektir. Burada akla şu gelebilir. bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra, az önce belirttiğimiz sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sonra ilk defa, e, sigortalı olanlarda böyle bir hak var mıdır? Evet, burada da vardır. Kanundaki şartımız prim ödeme gün sayısının yedi bin günü dolduranlar için de bu hakkı vermiştir. Burada dikkat etmemiz gereken şey sigortalılık süresinden bahsetmemiş kanun. Yani yedi bin prim gününü dolduranlar da bu şekilde S G K'dan yazı almak kaydıyla iş, iş kanununa göre kıdem tazminatına hak kazanabileceklerdir. Burada bahsetmek istediğim bir başka konu var. Başka yerde çalışmak amacıyla emekliliği kullanan bir işçi kıdem tazminatına hak kazanır mı? Bu konu çok defalar yargı kararlarında ihtilafa sebep olmuştur. İlk başlarda yüksek yargı bu konuda başka yerde çalışmak için bu e, hakka başvurunun dürüstlük kuralına aykırı olduğunu ilişkin kararlar vermiş. Ancak son yıllarda e, vermiş olduğu kararlarda ve içtihat haline gelen kararlarda artık işçi başka bir yerde çalışmak amacıyla olsa dahi bu hakkından faydalanabilir ve faydalandığında da mutlaka kıdem tazminatına hak kazanır şeklinde kararlar vardır. Dolayısıyla artık son, son demde işçi dilerse bir başka yerde çalışmak amacıyla da bu hakkını kullanarak iş sözleşmesini hakkının feshedebilir ve kıdem tazminatına hak kazanabilir. Tabi burada şöyle bir ayrım var. Örneğin işçi bu hakkı olmasına rağmen bu hakkını kullanmadan işten ayrıldı ve belirli bir süre geçtikten sonra S G K'dan yazı alıp ben aslında bu sebeple işten ayrıldım, dolayısıyla kıdem tazminatının tarafıma ödenmesini talep ediyorum diye başvuruda bulundu. Bizim için burada Yargıtay'ın vermiş olduğu bir karar var örnek olarak. Bu kararda ayrıldıktan yedi ay sonra işverenine böyle bir yazı ile başvuruda bulunan işçinin kıdem tazminatı talebini Yargıtay kabul etmemiştir. Dolayısıyla işçi işten ayrıldıktan sonra sebebini belirtmeden böyle bir yazı alıp işverene verirse kıdem tazminatına kazanamayacaktır. Öncelikle yazıyı alıp bu şekilde işverene başvurması gerekir. Kadın işçinin evlendikten itibaren bir yıl içinde iş sözleşmesini feshi. Burada da önemli olan unsur şu. Burada bu hakkı kanun koyucu sadece kadın işçilere vermiştir. Yani kadın işçiler evlendikten itibaren bir yıl içerisinde sözleşmesini feshederse kıdem tazminatı alabilirler. Burada bir yıl içindenin altını çiziyorum. Bir yıla kadar evlendiği tarihten itibaren bir yıla kadar evliliği ispat edici herhangi bir belge ile, ki genelde evlilik cüzdanı olur bu belge, işverene başvurduğunda kıdem tazminatına hak kazanacak şekilde sözleşmesini sona erdirebilir. Yine bununla ilgili daha önce Yargıtay'a gitmiş, konu olmuş bazı olaylardan bahsetmek istiyorum. Örneğin e, ard arda boşanma ve evlenme sırf kıdem tazminatı alma amacıyla eşinden boşanıp eşinden boşandıktan hemen sonra tekrar evlenerek kıdem tazminatı almak isteyenler için Yargıtay bunun muazzalı olduğunu kabul edip e, kıdem tazminatına e, hükmetmenin yerin, hukuken yerinde olmayan bir hüküm olduğuna karar vermiştir. Yine işten ayrılıp başkasının yanında çalışmanın da dürüstlük kuralına aykırılık oluşturmadığı, bu yüzden yani kadın işçi işten ayrılıp başkasının yanında çalışsa da bu dürüstlük kuralına aykırılık oluşturmayacaktır. Bu yüzden kadın işçi kıdem tazminatına bu durumda da hak kazanabilecektir. Herhangi bir sorun yoktur.
Yine işçilerin sendika yöneticisi olması sebebiyle iş sözleşmesini feshetmeleri durumunda kıdem tazminatına hak kazanabileceklerdir. Normal şartlarda işçi kuruluşunda yönetici olarak seçilen işçilerin iş sözleşmeleri askıdadır. Ama işçi eğer isterse sözleşmesini kıdem tazminatını alacak şekilde feshedebilir. Bu durumda da kıdem tazminatını kazanacaktır. Memur ya da sözleşmeli personel statüsüne geçişte öncelikle şunu belirtmekte fayda var. İşçi olarak çalışırken dört bin sekiz yüz elli sayılı kanuna tabi olarak işçi olarak çalışmaktayken memur ya da sözleşmeli personel statüsüne geçenlerde durum biraz farklıdır. Öncelikle dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanununa tabi çalışanlar memurluğa hak kazanırlarsa kıdem tazminatına hak kazanmadan sözleşmelerini sona erdireceklerdir. Ancak burada önemli olan husus şudur. Sözleşmeli personeller için kendi isteği değil de normal işçi statüsünde çalışırken sözleşmeli personel statüsüne geçirilenlerde kıdem tazminatına hak kazan, hak kazanabilirler. Burada aynı kurumda devam ettikleri süre içerisinde işten ayrılana kadar ilk çalışmaya başladıkları süre, işçi olarak çalışmaya başladıkları kıdem dikkate alınacaktır. Dikkat edilmesi gereken durum budur. Belirli fesih halleriyle ilgili yapmış olduğumuz açıklamalar bu kadar. Şimdi gelelim ikinci önemli hususa. En az bir yıl çalışmış olmak deyiminden neler anlaşılabilir? Bir, bunun başlangıç süresi fiilen çalışmaya başlandığı tarihtir. Sözleşme bir ay önce veya belli bir süre önce imzalanmış olsa da fiilen işçi ne zaman çalışmaya başlarsa kıdemi de o andan itibaren çalışmış olur. Velev ki sözleşme daha önce olsun. Şimdi akla şöyle bir şey gelebilir. Malum çalışma döneminde belli başlı dönemlerde işçinin çalışamadığı günler vardır. Bunlar istirahatli olma, yani raporlu olma, yıllık izinde olma, hafta tatili, mazeret izni, örneğin babalık izni gibi, ölüm izni gibi, evlenme izni gibi mazeret izinleri, ulusal bayram ve dini günlerde, genel tatil günlerinde çalışma ve kısa çalışma. Bu gibi durumlarda işçi fiili olarak çalışmasa bile kıdem tazminatı açısından ve yıllık izin açısından çalışmış gibi değerlendirilir. Dolayısıyla bunlar kıdeme eklenir. Aynı zamanda işçinin tutukluluk ve ücretsiz izin süresinde iş sözleşmesi askıdadır. Bu durumlarda işçinin kıdemine dahil edilmez çalışmadığı süreler. Kamu kurumlarında asıl işveren veya alt işveren ilişkisi içinde çalışan işçiler için zaman zaman alt işverenler değişebilmektedir. Örneğin bir kamu kurumuna yemek hizmeti veren bir şirkette çalışan işçilerin yaklaşık beş farklı iş alt işverenle çalışması durumunda, beş farklı ihale ile alt işverenle çalışması durumunda işçilerin kıdem süresi aynı şekilde devam edecektir. Yani başından itibaren asıl işverenin işçisi gibi kıdemleri aynen devam edecek ve kıdem tazminatında bu süre tüm iş yerlerinde çalıştığı süre olarak dikkate alınacaktır.
Aynı işverenin bir veya değişik iş yerlerinde sürekli veya aralıklı çalışma durumunda da aynı şekilde e, bu devam eder. Fakat burada aralıklı çalışma ile ilgili şuna değinmek gerekir. Eğer önceki çalışma kıdem tazminatı alarak ayrılmış ise işçi, burada sonraki çalışmasında, yani kıdem tazminatı aldıktan belli bir süre sonra tekrar aynı yerde işe girdiyse tüm hizmet süresine göre kıdem tazminatı hesaplanacak, son brüt ücretinden ödemesi yapılacak. Ancak daha önce yapılan e, kıdem tazminatı ödemesi avans olarak değerlendirilip mahsup edilecektir. Bunu bir örnekle açıklarsak, diyelim ki işçi üç yıl çalışmış olduğu bir iş yerinde e, ayrı kıdem tazminatını alıp ayrıldıktan sonra bir ay içerisinde tekrar aynı iş yerinde işe başlamış olabilir. Bu durum değişik sebeplerle iş hayatında sıklıkla karşılaşılan bir durumdur. Daha sonrasında da dört yıl daha aynı iş yerinde çalışmışsa ve dört yılın sonunda da iş sözleşmesi kıdem tazminatına hak kazanacak şekilde sona erdiyse işçinin kıdem tazminatı toplam yedi yıl üzerinden hesaplanacak ve son brüt ücreti üzerinden hesaplanacak. üç yıl için ödenmiş olan kıdem tazminatı tutarı mahsup edilerek toplam kalan miktar kendisine ödenecektir. Burada aralıklı çalışmada bazı istisnalar var. Bunlardan bir tanesi iş yeri devri, yani iş yeri devredildiyse iş yerini devreden kişi kendi dönemini tasfiye etmek amacıyla, sorumluluktan kurtulmak amacıyla kıdem tazminatını öderse yeni işveren için işçinin kıdemi kıdem tazminatı açısından kendi yanında başladığı süre olarak dikkate alınacaktır. Yine işçi eğer kendi isteğiyle önceki çalışmasını sona erdirdiyse, istifa gibi herhangi bir sebeple sona erdirdiyse sonraki çalışmasında kıdem tazminatı açısından önceki süre dikkate alınmayacaktır. Son olarak yaşlılık aylığı almak amacıyla, yani emeklilik amacıyla iş sözleşmesi sona erdirildiyse yine sonraki çalışmasında ilk dönem çalışması dikkate alınmayacaktır. Yine devam edelim. Şimdi iş hayatında sıklıkla karşılaşılan bir başka konu, aynı gruba ya da holdinge bağlı farklı tüzel kişiliği olan şirketlerde işçilerin çalışması olabilmektedir birden fazla şirkette. Burada dikkate alınması gereken konu şudur. İşçi S G K kayıtlarında yer alan işveren dışında diğer işverenlere de hizmet veriyorsa, yani diğer şirketlere de hizmet veriyorsa ve işverenlerin arasında organik bağ varsa, organik bağ ne demektir? Aynı ortaklık yapısına sahip birden fazla şirketin olması, yani ortakların bir grup içerisinde birden fazla şirketi varsa ve şirket içinde çalışanlar diğer grup şirketlerine de hizmet veriyorlarsa, bu durumda çalışmanın bütünlük gösterdiği değerlendirilir ve hizmetlerin tamamı birleştirilir. Yani kişinin aynı grup içerisinde altı ay bir şirkette, yedi ay bir şirkette, bir yıldan fazla bir başka şirkette çalışması varsa bu çalışmaların tamamı bir bütün olarak değerlendirilir ve hizmetler birleştirilerek tüm şirketler bu konuda sorumlu tutulabilir. Kıdem tazminatı ile ilgili çalışmalarda. Devam edelim. Mevsimlik işçilerde durum. Mevsimlik işçilerle alakalı genelde yanlış bilinen bir durum vardır. Mevsimlik işçilerin kıdem tazminatına hak kazanamayacağı ile ilgili. Ama bu durum böyle değildir. Örneğin ard arda beş yıl boyunca sadece belli mevsimlerde çalışan işçilerde toplam kıdeme bakılır çalışıldığı dönemde. Eğer toplam kıdemi beş yıl boyunca bir yılı geçtiyse bu işçi beş yılın sonunda da olsa kıdem tazminatına hak kazanabilecektir. Burada önemli olan işçinin toplam çalıştığı, fiili olarak çalıştığı sürenin beş, bir yılı geçip geçmemesidir. Bir yılı geçerse her türlü hak kazanabilecektir. Yine buna benzer şekilde pek çok iş yerinde kısmi süreli part-time dediğimiz çalışanlar bulunmaktadır. Bu çalışanların da kıdem tazminatı fiili olarak çalıştığı değil, iş sözleşmesinin başladığı ve bitiş tarihine göre hesaplanır. Bununla ilgili bir örnek Yargıtay kararından bahsetmek istiyorum. <clears throat> Yargıtay bir iş yerinde çalışan iş yeri hekiminin haftada üç gün çalış, haftada iki gün çalıştığını ve bu çalışması sonucunda, sonucunda fiili olarak yedi yüz on sekiz günlük hizmetinin olduğunu dikkate almış. Ancak kıdem tazminatı hesaplanırken haftada iki günden yedi yüz on sekiz günlük ücrete yedi yüz on sekiz günlük kıdeme göre değil, iş sözleşmesinin başlangıcıyla bitiş süresi olan altı yıl on ay yirmi günlük süre için kıdem tazminatının hesaplanması gerektiğine hükmetmiştir. Yani siz veya bir işçi bir iş yerinde haftada iki günde çalışıyor olsa toplam süresi bir yılı aşarsa bunun fiili çalışma süresinden bahsetmiyorum. Belki bir yıl içerisinde fiili çalışma süresi üç ay, üç ay veya dört ay olabilir. Ancak iş sözleşmesinin başlangıcı ile bitmesi arasındaki süre bir yılı aştıysa her türlü işçi kıdem tazminatına hak kazanabilecektir. Yine işverenin değişmesi veya iş yeri nakli durumunda kıdem tazminatı arada ödenmediyse az önce bahsettiğimiz gibi, yani önceki işveren kendi dönemini tasfiye etmek, sorumluluktan kurtulmak için kıdem tazminatını ödemediyse bu durumda işçinin kıdem süresi ilk işverenin yanında başladığı işe başlama süresidir. Kıdem tazminatının miktarı. Kıdem tazminatı her geçen tam yıl için otuz günlük ücret üzerinden hesaplanacaktır. Yargıtay bununla ilgili kıdem tazminatının hesabında dikkate alınacak hakların ve ödemelerin bir günlüğüne isabet eden miktarının bulunmasında bir yıl içinde ödenmiş olan gerçek miktarı üç yüz altmış beşe bölerek bulmaktadır. Bu şekilde hesaplanmasını tavsiye etmektedir. Hüküm altına almaktadır daha doğrusu. Şimdi iki bin yirmi iki yılı için daha yeni açıklanmış olan kıdem tazminatı tavan miktarı on bin sekiz yüz kırk sekiz T L elli dokuz kuruştur. Bu şu demektir: brüt ücretiniz sosyal ve yan haklarla birlikte toplamda bu rakamı geçse bile maksimum alabileceğiniz kıdem tazminatı tutarı bir yıl için on bin sekiz yüz kırk sekiz T L elli dokuz kuruş olacaktır. Burada bu tutarı aşan miktarın az ya da çok aşmasının hiçbir önemi bulunmamaktadır. Maksimum alınabilecek rakam budur. Burada aslında konu olmamakla birlikte yine değinmekte fayda var. İhbar tazminatında böyle bir tavan yoktur. Dolayısıyla ihbar tazminatı ile kıdem tazminatını birbirinden ayıran önemli özelliklerinden bir tanesidir. Bu tavan sadece kıdem tazminatı için geçerlidir. <coughs> Kıdem tazminatında zaman aşımı konusu önemli bir konu. Burada genel anlamdaki zaman aşımı süresi kanunda beş yıl olarak belirlenmiştir. Ancak bu süre yirmi beş Ekim iki bin on yedi tarihinde yedi bin otuz altı sayılı kanunla yürürlüğe girmiş bir süredir. Yani iş sözleşmesi bu tarihten sonra, bu tarihten itibaren feshedilen işçiler beş yıl boyunca geriye dönük kıdem tazminatını talep edebilirler. Yani siz iki bin on yedi Kasım ayında iş sözleşmenizi feshettiyseniz iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki bin yirmi ikinin Kasım ayına kadar kıdem tazminatınızı talep edebilirsiniz. Burada şöyle ufak bir ayrıma değinmekte fayda var. Bu yedi bin otuz altı sayılı kanun yirmi beş Ekim iki bin on yedi tarihi itibariyle yürürlüğe girmiştir. Dolayısıyla bu tarihten önce normalde kıdem tazminatı süresi Borçlar Kanunu'nda on yıl boyunca on yıldan sonra zaman aşımına uğrayacağı belirtilmekteydi. Dolayısıyla bu tarihten önce sözleşmenizi feshettiyseniz on yıla kadar kıdem tazminatınızı talep etme hakkınız vardır. Örneğin yirmi beş Ekim değil de yirmi beş Eylül iki bin on yedide kıdem tazminatı iş sözleşmenizi feshetmiş olsaydınız bu süre, kalan süre içerisinde on yıl içerisinde kıdem tazminatı talep etme hakkınız olacaktı. Burada tabii yine ufak bir ayrım var. Onu da söylemekte fayda var. Kanun diyor ki bu kanun yürürlüğe girdikten sonra kalan süre, yani zaman aşımı için kalan süre bu kanunda belirtilen süreyi aşamaz. Yani beş yılı aşamaz demek istiyor. Örneğin iki bin on yediden önce iki bin on beş yılında iş sözleşmenizi feshetmiştiniz veya iş sözleşmeniz iş, işveren tarafından feshedilmişti. Ancak siz kıdem tazminatınızı alabileceğinizi düşünüyorsanız Bu tarihten itibaren iki bin on yedi tarihinden itibaren beş yıl daha ekleyerek iki bin yirmi iki yılının Eylül ayına kadar, e, kıdem tazminatı talebinde işvereninizden bulunabilirsiniz. Kıdem tazminatı için fesih tarihinden itibaren mevduata uygulanan en yüksek faiz uygulanacaktır. Bu da bilinmesi gereken diğer önemli konulardan bir tanesi. Şimdi bir örnekten bahsetmek istiyorum. Örneğin bir örnekle devam edelim. Şimdi brüt ücreti yedi bin T L olan birini düşünün. Bu işçinin yol yardımı olarak üç yüz T L, yemek olarak gerek ticket gerekse iş yerinde yenilen yemekle ilgili iki yüz seksen T L, e, ayda yüz T L erzak yardımı, e, toplam bir yıl içerisinde de, e, prim olarak da altı bin T L prim aldığını düşünelim. Primin aylık düzenli olmasına gerek yok. Yani bir ay bin T L, bir ay üç yüz T L olabilir. Satışa göre olabilir, performansa göre olabilir. Burada Yargıtay kararlarında bir yıl boyunca ödenen primin, ki daha önce bahsetmiştik, bu, e, ücretlere normalde kıdem tazminatı hesaplanırken çıplak brüt ücrete ayrıca İş Kanunu otuz ikinci maddesindeki hükme göre işçiye sağlanmış para veya para ile ölçülmesi mümkün akdi veya kanundan doğan tüm menfaatler girer. Örnek olarak gıda, mesleki yardım, sağlık yardımı, giyim yardımı, servis, prim vesaire gibi bunların tamamı girer. Primin hesaplanmasıyla ilgili de Yargıtay kararlarında bir yıl boyunca ödenmiş primlerin on ikiye bölünerek aylık, aylık ödenen prim tutarının kıdem tazminatına esas ücrete ekle, eklenmesi gerektiğinden bahseder. Bu şekilde kıdeme esas giydirilmiş ücret bulunacaktır. Dolayısıyla yedi bin T L brüt ücreti olan bir işçi diğer, e, yan yardımlarla birlikte görüldüğü gibi sekiz bin yüz seksen T L kıdeme esas ücreti olur. Kıdem tazminat tavanımız yukarıda görüleceği üzere on bin sekiz yüz kırk sekiz T L elli dokuz kuruştur iki bin yirmi iki yılı için. Yani kıdem tazminatının tavanını aşmadığından bu miktar bir yıl için alınabilecek kıdem tazminatı tutarıdır. Örneğimizde işçinin işe başlama tarihi on Ocak iki bin on sekiz, işten ayrılış tarihi otuz Mart iki bin yirmi iki olsun. Toplam kıdemi dört yıl iki ay yirmi gündür. Kıdem tazminatı şu şekilde hesaplanır. dört yıl için hesaplanacak rakam, iki ay için hesaplanacak rakam ve yirmi gün için hesaplanacak rakam. Bu şekilde toplam işçinin hak edeceği kıdem tazminatı tutarı otuz dört bin beş yüz otuz bir T L elli dört kuruş olacaktır. Ancak belirtmekte fayda var. <coughs> Pardon. Kıdem tazminatı tutarından gelir vergisi kesilmez. Gelir vergisinden istisnadır kıdem tazminatı. Yalnızca damga vergisi kesilecektir binde yedi yüz, binde yedi elli dokuz tutarında. Bu da damga vergisi kesilmiş olduğunda net kıdem tazminatı tutarı olarak otuz dört bin iki yüz altmış dokuz T L kırk beş kuruş dört yıl iki ay için alınacak ücret bedelidir. Kıdem tazminatı ile ilgili konularımız bu kadar. Kanalımıza abone olursanız yeni gelecek tüm gelişmelerden, yeni güncel tüm konulardan ve Yargıtay kararlarından haberdar olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.